Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün SQL dersimize devam edeceğiz. SQL dersimizin 5. videosundayız. Where kullanımı, where nedir? Detaylı bir şekilde anlatıma geçiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen dersimizde veri tabanımızda bir tablo oluşturmuştuk. Tabloya kişileri böyle eklemiştik. Öğrencileri böyle bir şekilde eklemiştik. Bugün ise where'in üzerinden ilerleyeceğiz. Şöyle buraları bir temizleyeyim arkadaşlar. Hiçbir şey çalışmamış gibi. Evet. Where arkadaşlar koşul anlamına geliyor. Yani where eğer bu ise, hani bu buna eşit ise mantığında düşünün. Bu şekilde kullanmamız gerekiyor. Şimdi birazdan where'in kodlarla daha detaylı anlatımını yapacağız. Şimdi örnek vererek select tüm kolonları getir. From nereden getir? Öğrenciden, hatta birkaç tane daha öğrenci ekleyelim biz buraya aslında. Insert into neye ekleyecektik? Öğrenciye ekleyecektik. Ve bunların değerlerini yakın tutalım biraz. Values olarak ekleyelim. Hemen şöyle çalıştıracağım. İsim verelim. Sedat Baran. Virgülümüzü atıyoruz. Yaşını giriyoruz. Ve kilosunu giriyoruz. Kilosu da 80 olsun. Kapattım. Çalıştırdım. Hop. Sedat Baran'ı ekledi. Devam edelim. Bir iki öğrenci daha ekleyelim buraya. Osman Sarı Çay. 5 girelim. Burada 82, 85,5 girelim. Çalıştırdık. Bu da çalıştı. Bir öğrenci daha ekleyelim. Muhammed Kara 17 56 kilo olarak girelim. Çalıştıralım. O da çalıştı. Ahmet Volkan girelim. 39 yaşında diyelim. Bu da 80 90 kilo diye girelim. Çalıştırdık. Bir bakalım hemen veri tabanımıza. Eklendi mi? Gördüğünüz gibi 6 tane öğrencimiz mevcut. Şimdi sorgulara devam edelim. Ben bu sorguyu siliyorum. Sorgumuzu kullanacağım. Şimdi diyeceğim ki select yıldız from işte bana şunları getir gibisinden kullanacağım. Öğrenci tablomdan Ver. Şunları getir diyeceğiz. Bakın arkadaşlar. İşte ismi işte Osman Sarıçay olan. Bakın birebir aynı yazmak zorundayım. Yoksa gelmez. Hatta şöyle deneyelim. Osman boşluk Sarıçay. Şimdi diyeceksiniz ki bu büyük, bu küçük. Hani aradaki fark ne diyeceksiniz. Herhangi bir fark yok diyeceksiniz. Aslında arkadaşlar arada herhangi bir fark var. Şimdi şöyle düşünün. Bu her karakterin bir ASCII karakteri var. ASCII kodu var. ASCII kodlarının büyüktür ve küçüktürlerde, yani büyük n küçük n de eşit değil. Yani onun için burada tabloda nasıl geçiyorsa öyle yazmak zorundasınız. Şu an bir daha çalışalım. Bakın direkt geldi gördüğünüz gibi. Buna dikkat ediyoruz. Bakın ne dedik? İsmi Osman Sarıçay olanı getir dedik. Bu şekilde kullanabildik. Şimdi bazı operatörlerimiz var. Bakın dedik ki ismi Osman Sarıçay'a eşit olanı getir dedik. Burada. Peki şöyle yapsak, şu eşittir'i kaldırıyorum. Diyeceğim ki şu şekilde. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer ismi Osman Sarıçay'a eşit değilse getir. Yani kodu şöyle okuyalım. Şu öğrenci tablosundan tüm kolonları getir. Eğer ismi Osman Sarıçay'a eşit değilse getir manasında. Şimdi çalıştırıyorum. Hemen bir syntax error'ımız var. Nerede yanlış yazdık? Şöyle yapalım. Tekrar çalışalım. Heh. Bu operatör arkadaşlar eşit değil. Bu şekilde de kullanılabilir. Diğer şekilde de kullanılabilir. Dediğim gibi bu tarz ufak tefek farklılıklar olabilir. Eşit değil kavramlarımızı oluşturduk. Bakın Osman Sarıçay'ı burada göremezsiniz. Bakın görüyor musunuz? Biz Osman Sarıçay'ı kimden sonra ekledik? Sedat'tan sonra ekledik ve 4 olarak gelmesi gerekiyordu. Demek ki baştaki sayılar bize bir şey ifade etmiyor. Sadece kaç tane geldiğini ifade ediyor. O kadar. Ne dedik burada? İsmi Osman Sarıçay'a eşit değilse getir. Veya bunu kaldırıyorum arkadaşlar. Diyeceğim ki yaşı işte 24'ten büyük olanları getir mesela. Çalıştırıyorum. Hop gördüğünüz gibi bakın 24'e eşittirleri getirmedi. Buraya bir eşittir koyabilir miyim? Koyabilirim. Yani genel kodlamayla hemen hemen aynı ifade. Bakın arkadaşlar koydum ve gördüğünüz gibi Sedat Baran geldi. 17 yaşında bir öğrencimiz vardı. Bakın gelmedi. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde kullanabiliyorum. Küçüktür kullanalım bu sefer. Bu şekilde. Çalıştırıyorum. Bakın araya boşluk koymak zorundasınız. Şimdi normalde diğer dillerde böyle koymadığınızda sıkıntı çıkmıyor. Burada sıkıntı çıkartır arkadaşlar. Sorgu dili biraz daha garanti olmak zorunda. Ne dedik? Sadece Muhammed Kara'yı getirdi. 17 yaşında. 24'e eşit olan vardı. Biz dedik ki 24'ten küçük olan.
Bu şekilde koyduğumuz zaman bu sefer Sedat Baran da gelecektir. Gördüğünüz gibi küçük eşittir, büyük eşittir, eşit değildir, eşittir kavramları mevcut. Şimdi mesela normal dillerde if else'e baktığımızda eşit midir diye soru var. Burada mesela eşittir diye kullanabiliyoruz. Buna eşit ise gibisinden kullanabiliyoruz. Bu şekilde bir yapımız var. Şimdi arkadaşlar between, like ve in yapıları var. Bunları göreceğiz birazdan. And, or yapıları var. Bunları göreceğiz. Şimdilik bunları gördük. Yani eşittir, eşit değildir, küçüktür, büyük küçüktür, küçüktür, büyüktür, büyük küçüktür. Bunları hepsini gördük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, and, or ve not kullanımına bakalım. Bunlar nedir? Where'de nasıl kullanılır? Şimdi arkadaşlar bu şekilde kullandığımızda direkt eşittir. Bir de böyle kullanalım. Şimdi or yaşı 24'e eşit ve bakın or veya bunu da tutacağız. Yaşı küçüktür 20 ise. Bu sefer ne olacak? Sedat Baran ve Muhammed Kara'nın gelmesi gerekiyor. Bakın yaş 24'e eşit veya 20'den küçük ise dediğimiz kavramda. Bakın gördüğünüz gibi geldi. Şimdi bir mantıksız bir iş yapalım. Şuraya and yazalım. And ne anlama geliyor? Bakın okuyarak kodlamanız her zaman daha rahattır. Okuyun mutlaka. Çalıştırdım. Hiçbir şey gelmedi. Şimdi bir okuyalım. Öğrenci tablomdaki tüm konuları çek ama şunları çek. Yaşı 24'e eşit olup ve 20'den küçük olan. 24'e eşit olup da 20'den küçük olan bir sayı var mı? Yok. Baktığınız zaman bu mantıksızlık çevresinde herhangi bir sonuç bize vermedi. Ama tutup ben buraya or yazarsam bakın bunun büyüklük küçüklükle hani bir şey yok bu arada arkadaşlar. Büyük küçüktür yazıyorum fark etmiyor. Direkt böyle de yazıp çalıştırabilirim. Bilginiz olsun. Buna takılmayın. Böyle anahtar kelimelerin büyük veya küçük olması SQL'de bir anlam ifade etmiyor. Ama diğer dillerde ifade ediyor. Siz her zaman nasıl rahat yazıyorsanız onu kodlayın. Ama genelde büyük yazılır. Ben burada hızlı yazılsın diye direkt küçük şekilde yazdım. Ufak bir bilgilendirme olarak aklınızda bulunsun. Bakın or ve and'in farkı şu. Yaşı 24'e eşit veya yaşı 20'den küçük ise bu sefer ne yapıyor? Bakıyor 24'e eşit var. 20'de küçük eşitler var. Bu var. Bunları getir diyor aslında. Hemen hemen mantık bu. Yani 1 0 mantığıyla giderseniz bunu biz Python derslerimizde anlattık. And ve or mantığını oradaki yapıyı izleyerek daha detaylı anlayabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi bir de not kavramını kullanalım. Şimdi ben burayı kaldırayım bir. Diyorum ki where yaşı 24'e eşit olan, hemen şuraya not ekliyorum. Not mantığını ekliyorum.
Olumsuzluk eki değil mi? Bakın ne dedim burada? Yaşı 24'e eşit olmayanı getir dedim. Ne yaptı? Bakın Sedat'ın dışında herkesi getirdi. Sedat niye? 24 yaşındaydı. Gördüğünüz gibi. Yapı bu şekilde arkadaşlar. Bu mantığı oturtmamız gerekiyor. Not olumsuzluğu koyduğu için yaşı 24'e eşit olmayanı getir anlamına getirdi bizi burada. Or iki bağlantı kullanabildik. And ile yine iki yapıyı kullanabildik. Or'un mantığı şu da olsun, şu da olsun. And'in mantığı ikisi olsun. Yani o da olabilir, o da olabilir mantığı orada varken veya V'de ise ikisinin olması gereken bir durum vardı. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, operatörler bu şekildeydi. Bilginiz olsun. And, or ve not karşılığı. Şimdi bunları birlikte bir kullanmaya çalışalım. Bir detaylı bir şey oluşturmaya çalışalım. Şimdi aklımda bir şeyler üreteyim hemen. Yaşı 24'e eşit olan ya da şöyle olsun. Yaşı 35'ten küçük olan ve 20'den büyük yazalım bir. Evet. Yaş küçüktür 39 olsun. Ne oldu? Ahmet Volkan'ı dışarıda bıraktı. And bunu büyük yazalım tekrardan. Dediğim gibi büyük yazma alışın. Buraların büyük ve küçük olması önemli arkadaşlar. Biz veri tabanını ne diye kaydettiysek, ismini ne diye kaydettiysek öyle kalmak zorunda. Yaşı ve öğrenci biz küçük olarak kaydettiğimiz için bu şekilde küçük kalmak zorunda. Ama bu tarz dediğim gibi anahtar kelimeler büyük ve küçük çok şeyi ifade etmiyor. Siz yine de büyüğe alıştırın kendinize. Parantezimi açtım. Bu sefer de kilosu, kilo üzerinden gidelim. Kilosu küçük olan, neyden küçük olan? 85.6'dan 6'dan küçük olan veya bakın veya ne olsun? Yaşı 30'dan büyük olan desin mesela. Yaşı büyüktür 30 diyelim mesela. Çok mantıksız bir şey düşündüm ama bakalım sonucumuz ne çıkacak arkadaşlar. Bakın. Yaşı 39'dan küçük ol, herkesin küçük mü? Bakın kesin ne olacak? Yaş kesinlikle herkesin ki 39'dan küçük olacak. Herkesin küçük mü? Evet, küçük. Kilosu 85.6'nın olması gerekiyor veya yaşın 30'dan büyük olması gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Veya bu iki kavramdan birinin doğru olması lazım. Şimdi Habib Erişek demiştik, 26 demiştik ve 85.6. Bakın burada 85.6 kesin ve garanti olması gerekiyor. Yani bundan küçük olması gerekiyor. Ben eşit olduğum için beni almadı. Ne oldu? Yaşı 30'dan büyük mü? Benim yaşım da 30'dan büyük değildi. 26 yazmıştık oraya. Ne oldu bu sefer? Bu kavram 0 çıktı. Burası 0 çıktı. 0 ve 1'i Alırsak 0 ve 1 dediğimizde koşulun eşittir değeri 0 olur. Yani bu adamı alman anlamına geliyor. Baktık, bakın Habib Eliş'i almamış gördüğünüz gibi. Ne oldu burada? Bu şekilde bir mantık koyduk. Bakalım. Kilosu 85.6'dan herkesinki küçük mü? Aslında kilodan kurtarmışlar. Yaştan kurtaran bir tek Osman abi varmış burada. Osman Sarıçay varmış. Onun dışındakiler hepsi gördüğünüz gibi kilodan kurtarıyor. Osman'ın kilosunu değiştirdiğimiz zaman arkadaşlar yaşı yine kurtaracaktır. Çünkü yaşı 30'dan büyük olarak göründüğü için burada tekrardan görünecektir. Bilginiz olsun. And, or, not bu şekilde kullanılır arkadaşlar. Büyüktür, küçüktür, eşit midir, eşit değildir, eşittir, eşit değildir, küçük eşittir, büyük eşittir gibi kavramları öğrendik arkadaşlar. Bu mantıklar aklınıza iyi yer edinmesi gerekiyor. Bakın daha rahat, daha az bir kod yazımıyla birçok veriyi bu şekilde çekebildik. Yani bu mantığı bilirseniz diğer programlama dillerinde SQL'i kullandığınız zaman daha rahat kod yazımını yazdığınızı göreceksiniz. Atıyorum bir masaüstü program yazıyorsunuz. Daha rahat bir yapı çekebiliyorsunuz. Onları görmüş oldunuz arkadaşlar. Bu şekilde belirtmiş olduk. Lütfen bunları ben anlatırken testinizi yapın. Sonra notunuzu alın. Öyle bulundurun. Çünkü önemli konular, çabuk şekilde unutulabilecek konular. Ben üniversite okuduğum zamanlarda veri tabanı dersim vardı. Hatırlıyorum yani hiç tekrar yapmamıştım. Ben kendim hiç önem vermemiştim. Nasıl olsa işte select falan falan biliyorum diye. İşte nedir? Verinin detayını and, or, not falan mantığının detayını öğrenmemiştim. Like, between gibi mantığında detayını öğrenmemiştim. Sınavdan çok kötü bir not almıştım. Sonra mecbur bir şekilde hepsini açıp tek tek tekrar edip sonra gelişmiştim. Sizin de şu an o hataya düşmemeniz için diyorum ki şu an siz bu benim videoda anlattığım gibi tek tek yapın. Sonra bunlarınızı not edin. Tek tek bir not defterinizde bulunsun. Ara ara açıp okursunuz. Kısa bilgi edinirsiniz. İnternette bir saat bilgi aramak için zaman sarf etmenize gerek yok. Aklınıza bulunsun. Ne yapacaksınız? İşte CV'nize SQL yazabilirsiniz. Veya SQL dili biliyorum. Yanına da işte hangi SQL teknoloji, işte Mongo, PostgreSQL, SQLite gibi kavramları yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için bu kısımları tekrar etmeniz şart. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.
'Cause we want retribution.